Merhaba. Sosyal medya danışmanlarım benden her hafta kendilerinin hazırladığı bir soruya cevaben bir video hazırlamamı istediler. Ben de bir jeneratör olarak gelen sorular doğrultusunda cevaplayan biriyim nihayetinde. O yüzden bu videolarda neler çıkacak sizlerle birlikte göreceğim. Çünkü jeneratörler kendi cevaplarında kendilerini görebilenlerdir diye jeneratör hakkında da küçük bir bilgiyle başlamış oluyoruz. Haftamızın sorusu şöyle geldi. Yaşam enerjisi nedir? İlginç bir soru. Evet. Ancak yaşam enerjisi dediğimiz zaman Human Design sisteminde jeneratörlerden bahsediyoruz aslında. Ve aynı zamanda da sakral merkezden bahsediyoruz. Çünkü sakral merkez yaşam enerjisini üretir. Dolayısıyla sadece jeneratör gruplarında tanımlı olan motor merkez sakral merkezdir. Bu da yaşam enerjisini tüm jeneratörlerin ürettiği anlamına gelir. Yani toplumun bildiği gruplar jeneratör ve manifesting jeneratör dediğimiz bir aura tipinden bahsediyoruz. Çünkü Human Design'da 4 aura tipi vardır. Bunlardan biri jeneratör grubudur. Manifesting jeneratör de bir jeneratör aurasına sahiptir. Peki yaşam enerjisini üreten sakral merkez sayesinde aslında jeneratörler ne yapıyor? Tabii ki bizim tüm dünyadaki ihtiyaç duyulan yaşam enerjisini bunlar üretiyor. Ben de onlardan birisiyim. Yaşam enerjisini üreten ve dağıtan bir auraya sahibim. Ben bunu yani yaşam enerjisiyle ilgili aslında birçok şey duymuşsunuzdur, okumuşsunuzdur, araştırdığınızda karşılaşacaksınız. Birçok farklı anlamda <coughs> ve farklı yerlerde kullanılıyor. Örneğin Çin'de buna Qi enerjisi deniyor. Japonya'da Ki enerjisi deniyor. Sanskritçe'de prana enerjisi deniyor.
Psikolojide psi enerjisi deniyor gibi gibi birçok isimle yaşam enerjisini duymuş olabilirsiniz. Ancak aslında yaşam enerjisi sürdürülebilirlik, kalıcılık sağlayan bir enerjidir. Eğer bir yaşam enerjisi olmasaydı her gün aynı işleri yapabilir miydik? Bir düşünmek gerekiyor. Doktor olunabilir miydi mesela? Avukat olunabilir miydi? Çünkü bunlar sürdürülebilirlikle devam ederken ortaya çıkan yapılardır. Bu yüzden yaşam enerjisi çok kıymetlidir. Hatta ben bunu bir metaforla anlatmayı tercih ediyorum. Tıpkı elektrik gibi. Yani artık günümüzde teknoloji almış başını giderken ve her şeyde artık bir şarj etme ihtiyacı duyarken elektriği nereden alıyoruz, nasıl alıyoruz ya da elektrik nedir diye bakmazken bu yüzden onun anlamaya çalışmadığımız gibi, yani elektriğin ne olduğunu anlamaya çalışmadığımız gibi yaşam enerjisini de anlamaya çalışmadan tüketen bir toplumuz aslında. Oysa yaşam enerjisi de elektrik de bizler için önemli birer ihtiyaçtır. Birisi bütünsel varlığımız için önemli bir ihtiyaçtır. Diğeri yaşamsal varlığımız için, yani nesnel yaşamda hayatımızı daim etmemiz için ihtiyaç duyduğumuz bir şeydir. Eğer elektriğin işleyişi içinde bir yerlerde oturuyorsa, elektriğin işleyişine dair bir mantığın varsa, yaşam enerjisine dair de bir mantık oluşturmaya başlayabilirsin. Çünkü yaşam enerjisi tamamen şarj olduğun kadar tüketebildiğin bir enerjidir. Şarj olma sürecin bittiğinde de tüketime giden bir enerjidir. Ve başta da söylediğim gibi sürdürülebilirlik kazandıran, devamlılığı getiren, üretimi destekleyen bir enerjidir. Yani başka ne söylenilebilir diye düşünüyorum. Ancak yaşam enerjisi benim için o kadar çok şey ifade ediyor ki bunu kelimeyle ifade etmekte zorlandığımı görüyorum şu anda. Çünkü o olmazsa olmazdır. Yani bugün bir hareketimizi tetikleyen bir yaşam enerjisi kaynağıdır. Ya da durmamızı sağlayan oradaki yaşam enerjisinin yetersizliğidir.
Bu yüzden hani başka ne söylenebilir, nasıl anlatılabilir bilmiyorum ama benim için buradaki en en önemli ayraç elektrikle yaşam enerjisi aynı şeyler. Biri nesnel çalışırken diğeri öznel çalışan iki görünmez enerji ve destekleyen enerji tabii ki. Üretime katkı sağlayan, sürdürülebilirliği destekleyen enerji. Nasıl ki telefonunuzu şarj ettikten sonra onunla konuşmayı sürdürebiliyorsanız, yaşam enerjinizi de şarj ettikten sonra kendinizi işlevselleştirebiliyorsunuz gibi bakabilirsiniz buna. Hani sanki biraz böyle kendi kendime takılıyorum, farkındayım. Ama böyle yani oturup da teknik kelimelerle ya da işte bir takım algı yönetimiyle vesaireyle bunları anlatmak istemedim aslında. Sadece yaşam enerjisini bir şekilde içselleştirelim istiyorum. Bu kadar basit bir şeyi, o kadar bir yığın kelimenin, bir yığın tekniğin, bir yığın algoritmanın içerisinde didiklemeyelim istiyorum. Çünkü zihin basit şeyleri sever ve o basit şeyleri alıp hayatında daimileştirebilir. Ben de bu ve bundan sonraki videolarımda böyle basitleştirebildiğim türde ilerlemek istiyorum. Bununla ilgili de ihtiyacım olan şey sorudur. Bu soruları sizler abone olup videoların altında sorabilirsiniz. Sizler sormazsanız da sosyal medya danışmanlarım sağ olsun soruyorlar. Asistanlarım da bu konuda bana oldukça derinleştirici, böyle derinden çıkan soruları yöneltebiliyorlar. Ama ben isterim ki herkes sorsun ve herkese elimden geldiğince basitleştirilmiş terimleri ifade edebileyim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.